Selamlar. Bu videoda elektrikli bisikletin gösterge paneli ile kontrolcü arasındaki haberleşmeye değineceğiz. Verileri Arduino ile nasıl okuyabileceğimizi ve değiştirdikten sonra nasıl gönderebileceğimizden bahsedeceğiz. Arduino, açık kaynak kodlu mikro işlemciye sahip bir platform. Basit şekilde programlayabiliyorsunuz. Fiyatı da oldukça uygun. Özellikle robotlarla, elektronikle ilgilenenler için yazılımın gücünü de projelerine katabilecekleri çok keyifli bir cihaz. Detaylardan ziyade püf noktalarını vermeye çalışacağım. Zira bu çalışmayı yapabilmeniz için biraz elektronik ve programlama bilmeniz şart. İster LCD olsun, ister LED gösterge olsun, kontrolcü ile seri bir haberleşme yapılıyor. Göstergeden seçilen örneğin destek kademesi veya parametre ayarları kontrolcüye mesaj olarak gönderiliyor. Sarı ve yeşil kablolar RX, TX uçlarımız. Bunları Arduino'da Dijital 2 ve Dijital 3 pinlerine bağlıyoruz. Örnek kodumuza bakarsak, Software Serial kütüphanesi ile okuma ve yazma yapıyoruz. 13-10 byte'ları mesaj sonunu ifade ediyor. Mesajlarımızın anlamını bilmemiz gerekiyor tabii. Dokümante edildiyse işimiz kolay ama yoksa bu mesajları tek tek inceleyip kendimiz anlamlandırmalıyız. Parametreleri panelde değiştirip değiştirip mesajın nasıl değiştiğini çözmemiz gerekiyor. Tabii ki kolay değil bu. İkili düzene döndüğümüzde 100-150 basamaklı ve arka arkaya 4-5 diziden oluşan bir mesajdan bahsediyoruz. Yapıyı anladıktan sonra artık kendi istediğimiz mesajları oluşturup kontrolcüye gönderebiliriz. Örneğin mesaj içindeki 41 olan hız limit kısmını 99 olarak göndererek limiti kaldırabiliriz. Dilerim verdiğim püf noktalarına faydası olur. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.